Audio Jungle.
Merhaba dostlarım, ben uzman psikolog Servet Aşan. Bugün bir anne ve çocuk ilişkisinin nasıl sessizce çözülebileceğini konuşacağız. Bazı,
Gözlerimde senin gözlerin kaldı, ellerimde senin.
bazı hikayelerde asıl mesele ölüm anı değil, o ana gelene kadar yıllarca biriken duygulardır. Bu videoda anlatacaklarım bir suçlama değil, bir savunma değil, bir yargılama da değildir. Bu video sadece psikolojik bir analizdir.
Annem, değerli sanatçı Güllü'yü bu gece yaşanan elim bir kaza sonucu kaybetmiş bulunmaktayız. Sosyal medyada yayınlanan intihar haberleri.
Güllü, Türkiye'nin en güçlü arabesk seslerinden biriydi. Sahnedeki Güllü'ye baktığımızda güçlü, kendinden emin, ayakta durmasını bilen, herkesin sevdiği bir figürdü. Ama sahnedeki kimlik evdeki kimlik değildi. Ve maalesef bir çocuk annesini sahnede değil, evin içinde tanıyor. Tuğyan'ın bugüne kadar ortaya çıkan ifadeleri, tanık anlatımları ve kamuoyuna yansıyan bilgiler şunları düşündürüyor. Bu ilişkide temel problem şiddet değil, duygusal mesafe. Yani bağıran bir anne değil belki ama ulaşılamayan bir anne var ortada. Bir çocuk için annenin yokluğu fiziksel olmak zorunda değil. Anne orada olabilir ama duygusal olarak yoktur. Bu psikolojide duygusal ihmal olarak tanımlanır. Duygusal ihmalinde maalesef ki ruh sağlığına yansımaları oluyor. Duygusal ihmal yaşayan çocuk şunları net bir şekilde öğreniyor. Ben görülmeye değer biri değilim. Ben sevilmeye değer biri değilim. Benim duygularım önemli değil. Ve bu inanç zamanla şuna dönüşüyor. Annem beni sevmiyor. Bu cümle bir düşünce değil, bir kimlik haline geliyor. Tuğyan'ın ifadelerine baktığımızda çok net birkaç tema daha görüyoruz. Olay gecesini anlatırken film izlenmesi, müzik, alkol miktarı, odasına geçmesi, telefon konuşması. Bu kadar ayrıntı vermek psikolojide genellikle kontrolü kaybetmemek olarak adlandırılır. Detay anlatımı duygunun değil olayın konuşulmasını sağlar. Çünkü duygu konuşulursa suçluluk, korku ve belki de utanç ortaya çıkabilir. Tuğyan'ın tekrar eden cümleleri de nasıl düştüğünü görmedim, o anı hatırlamıyorum ya da ben itmedim gibi ifadeler psikolojide iki şekilde ele alınabiliyor. Travmatik anın bastırması ya da yoğun kaygı nedeniyle bilişsel bir kopma yaşaması. Bu noktada kesin konuşulmaz ama zihinsel kaçınma çok belirgin bir durumda.
Tuğyan'ın ifadelerinde dikkat çeken bir başka detay ise şu şekilde. Annesine dair anlatımda şefkat, özlem ya da sıcaklık dili çok sınırlı. Bu da bize şunu düşündürüyor. Bu ilişkide bağ var ama güvenli bir bağ yok. Bir tür çelişkili bağlanma gibi bir durum var ortada. Anne bazen yakın, bazen uzak, bazen ilgili, bazense yok. Bu durumda çocuk şunu öğreniyor. Sevgi her an geri çekilebilir ve bu en derin kaygı biçimlerinden biridir. Tanık ifadeleriyle Tuğyan'ın anlatımı arasındaki farklar bize şunu hatırlatıyor. Bu olayda algılar farklı, düşünceler kopuk, duygular ise yoğun bir şekilde. Travmatik olayda hafızamız netleşmez, bölünür, zaman algısı da bozulabilir. Bu nedenle çelişki her zaman bilinçli yalan değildir. Bazen zihnin kendini koruma çabası olarak da görülebilir. Bir kız çocuğu annesini öldürmek istemez ama bazen şunu isteyebilir. Artık canımı acıtma. Eğer anne çocuğun zihninde değersizlik kaynağı, sürekli yetersizlik hissi, sevilmeme inancı haline gelmişse anne artık bir kişi değil, bir travma nesnesidir. Tabii ki hiçbir ihmal, hiçbir sevgisizlik, hiçbir çocukluk yarası başka bir insanın hayatını sona erdirmeyi haklı çıkarmaz. Ancak suçlar bir günde oluşmuyor. Psikolojik zemin yıllar içinde hazırlanır. Bir çocuk annesini kaybettiğinde değil, annesinin sevgisini hiç alamadığında kırılabiliyor. Bazı anneler çocuklarını dövmez ama bazı anneler sevmeyerek en derin yarayı açarlar. Ve o yara görünmez, sessiz ama çok tehlikeli bir şekilde ilerler. Bazı çocuklarda anneleriyle olan ilişkisini her zaman suçlayıcı, olumsuz veya saldırı girişimi olarak yorumlar. Ancak bazen gerçek sandığımız şey değil, uzak durduğumuz tüm düşüncelerdir. Bu videoda dediğim gibi suçu savunmak için değil, birini aklamak için de değil. Bu videoda anne çocuk ilişkilerinde sessiz kalan gerçekleri görmek için anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü ihmal edilen duygular yok olmuyor. Sadece bir gün başka bir şeye dönüşüyor. Şimdiye kadar anlattıklarımız ister istemez şunu düşündürebilir. Anne her şeyi yaptı da çocuk mecbur mu kaldı? Hayır, psikoloji böyle ilerlemiyor. Önce şunu netleştirmek lazım. Bir çocuğun yaşadığı psikolojik acıyı anlamak, annesini suçlamak değil. Ve bir annenin eksiklerini görmek, onu kötü bir anne ilan etmek de değildir. Güllü zor bir hayat yaşamış bir kadındı. Arabesk dediğimiz müzik türü başlı başına bir travma hikayesi olmuş durumdaydı. Yoksulluk, mücadele, erkek egemen bir sektörde ayakta kalma zorunluluğu. Hayatta kalmaya odaklanan ebeveynler her zaman duygusal olarak ulaşılabilir olamaz.
Güllü'nün kötü bir anne olup olmadığına dair de elimizde hiçbir veri yok bu nedenle de. Aksine şu ihtimal de çok daha güçlü. Güllü kızını seviyordu. Elinden geldiğince korumaya da çalışıyordu. Ancak bazı ebeveynler sevgiyi sarılarak değil, konuşarak değil, maddi güvenlik sağlayarak gösterebiliyor. Ve kendi zihinlerinde şuna inanıyorlar: Ben onun için her şeyi yaptım. Ama çocuklar başka bir şey duyuyor burada. Annem benimle ne kadar temas kurdu? Ve burada çok kritik bir gerçek var. Niyet ile algı aynı şey değildir. Bir anne iyi niyetle ilerleyebilir ama çocuk onu soğukluk, mesafe ya da sevgisizlik olarak algılayabilir. Bu bir suç değil, bu iletişim kopukluğudur. Tuğyan'ın bugüne kadar söyledikleri, yaptıkları ve ilişkilerine dair yansıyanlar bize daha karmaşık bir yapı gösteriyor. Tuğyan'ın anlatımlarında ani duygusal yükselmeler, savunmacı bir dil, zaman zaman sertleşen söylemler, zaman zaman çocuklaşan bir ton. Bu yapı psikolojide sıklıkla duygusal regülasyon zorluğuyla ilişkilidir. Yani kişi duygusunu hisseder ama onu yönetemez. Tuğyan'ın romantik ve sosyal ilişkilerinde de şu izler dikkat çekici. Yoğun bağlanma, ayrılık sonrası kopamama, duygusal dalgalanma, terk edilme hassasiyeti. Bu tablo kaygılı bağlanma ile oldukça uyumludur. Ve bu bağlanma tipi genellikle erken dönem anne ilişkisiyle şekillenir. Tuğyan'ın dili net bir şekilde şunları da ifade ediyor. Öfkesi var ama aynı zamanda bağlılık da var. Kopamama var ama temas kuramama da var. Bu çok zor bir duygudur. Çok sevdiğin kişiye aynı anda çok da kızgın olmak. Bu duygu çözülemezse zamanla patolojik bir hal alabiliyor. Burada çok önemli bir ayrım da var. Tuğyan'ın yaşadığı duygusal zorluklar onu otomatik olarak suçlu da yapmaz. Ama bu zorluklar eğer destek alınmazsa kişiyi yıkıcı davranışlara daha açık hale getirebilir. Bu bir kader değildir, bu sadece bir risk zeminidir. Bu hikayede kötü anne yok, doğuştan kötü çocuk da yok. Bu hikayede iletişim kuramayan bir anne belki de, anlaşılmadığını hisseden bir çocuk var. Ve bazen en büyük trajediler kötülükten değil, duygusal körlükten doğuyor. Bir anne iyi niyetle ilerleyebilir, bir çocuk bunu sevgisizlik olarak algılayabiliyor. Psikoloji de tam olarak burada devreye giriyor. Çünkü travma yaşanan değil, anlaşılmayan şeyleri kapsayabiliyor. Bu nedenle burada Tuğyan ve Güllü ilişkisini yorumlamaya çalışırken asıl dikkat etmemiz gereken şey sessizlikle hiçbir şeyin hallolmadığı ve kendi başınıza zorluklar yaşadığınızda mutlaka ruh sağlığı alanında destek almanın çok önemli bir durum olduğunu anlayabiliriz.
Gözlerimde senin gözlerin kaldı, ellerim.